Türkiye'de her an 7,2 büyüklüğünde deprem meydana gelebilir açıklamasıyla dikkat çeken Kandilli Rasathanesi Deprem Araştırma Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Haluk Özener, oluşması muhtemel tsunami için de uyarıda bulundu. CNN Türk muhabiri Mücahit Topçu ve kameraman Caner Emre Kınacı'nın haberi geliyor ekranlarınıza.
Marmara'da deprem bekleniyor. Kuzey Anadolu fayının doğusunda Yedisu'da sismik boşluk olarak adlandıran bir yer var. Orası var. Doğu Anadolu fayında var.
Bu uyarı Kandilli Rasathanesi Deprem Araştırma Enstitüsü Müdürü Profesör Doktor Haluk Özener'den geldi.
Türkiye'nin her yerinde deprem üretme potansiyeli olan faylar var. Şu ekran bize Türkiye'nin herhangi bir yerinde büyük deprem olabileceği işaretini gösteriyor.
Türkiye ve bölgesinde yaşanan depremler Kandilli Rasathanesi Deprem ve Tsunami İzleme ve Değerlendirme Merkezi'nde işte bu ekranlardan an be an takip ediliyor.
Kırmızı olan çizgiler, kırıklar aktif diri fayları gösteriyor. Yani Türkiye'de 500'ün üzerinde böyle bir fay var.
Özener bu fay hatları üzerinde 7.2 ve daha büyük şiddette depremin meydana gelebileceğini söylüyor. Denizde meydana gelebilecek 5.5 ve üzerindeki bir depremse tsunami oluşmasına zemin hazırlayabilir. 2012 yılından bu yana tsunamileri de takip eden Kandilli Rasathanesi bunun uyarısını önceden yapabiliyor.
Sisam Bodrum depreminde 15. dakikadan itibaren kıyılara tsunami dalgaları geldi. Dolayısıyla bize bir 7 dakika, 8 dakika, bazı yerler bir 5 dakikalık bir şans tanıyor.
Profesör Özener deprem hasarının ancak alınacak ciddi önlemlerle azaltılabileceğini sözlerine ekledi.